Birleşme zamanıdır. Biz birleşmediğimiz sürece de bu cahiller kendilerini böyle İslam göstermeye çalışıp her türlü namussuzluğu, şerefsizliği yapacaklar. Merhaba dostlar. Biz insanlar yavaş yavaş gerçeği öğrenir, aydınlanır dedikçe görüyoruz ki karanlık her geçen gün daha çok büyüyor. Yani bu genel seçimlerde her türlü yolsuzluğu, hırsızlığı, vatan hainliği, teröristliği yapmış kişiler yeniden iktidar oldular. Ve bakıyoruz sosyal medyada, işte bu canlı sohbet gruplarında artık böyle biri bin yaparak, yalanın üstüne yalan koyarak öyle iftiralar, öyle yalanlar atılıyor ki insan artık şok oluyor. Ve kısa kısa bazı videolar çekiyorum. Bunların altına da akla hayale sığmaz böyle ezber yalanlar atılıyor. İşte mesela bir tanesi demiş ki hazımsızlıktan dolayı herhalde doğru bilgi ona fazla gelmiş. Ya Alevilik demiş insan uydurmasıdır. Bırakın bu işleri. Sende namaz var mı, gusül var mı, abdest var mı onu söyle. Şunu bir kere söylemek lazım. Gusül kardeşim zina yaptıktan sonra alınır. Yani sen eşinle ilişkiye girdiysen gusül almana gerek yok. Önce bunu öğren, önce bunu araştır. Tamam. İkincisi, senin namaz dediğin şey, burada ben insanları kırmak istemezdim çünkü biz böyle bir kültürden gelmiyoruz ama artık mecbur bırakıyorlar insanı. Gerçeği daha çok bağırmak lazım demek ki. Senin namaz dediğin uygulama git Mısır kültüründe de var. Yahudilerde de var, Hristiyanlarda da var. Ve nereden gelmiştir diye bir incelediğinde yanılmıyorsam Zerdüştlükten gelmiştir. Ve sen kalkıyorsun bunları bana sanki İslam'mış gibi, sanki İslam'ın ve Tanrı'nın buyruklarıymış gibi anlatmaya çalışıp bir de bunlar yoksa sen İslam değilsin diyorsun. Ve kalkıp diyorsun ki yok peygamber gitti Miraç'tan 50 dediler, 40 dediler, 30 dediler, sonra 5'e kadar indirdiler. Böyle hikayeler uyduruyorsun. Sonra kalkıyorsun salat kelimesini ve es-salat kelimesini aynı kefeye koyup dua ve eylemle ilgili bu kelimeleri sanki namazmış gibi Türkçe'ye çeviriyorsun. Sonra utanmadan kardeşim diyorsun ki sen Kur'an'ı Türkçe okursan bu dinsizlik olur, sen okuyamazsın, senin buna hakkın yok, bunu ancak dil alimleri okur diyorsun. Sonra bakıyorsun ki o dil alimleri zaten Kur'an'dan bir haber, sana da Arapça sadece Kur'an'ın harflerini öğretip papağanlık yap diyorlar. Ve sonra diyorlar ki bu orijinal Kur'an. Orijinal Kur'an'da, tamam mı? Şu anda senin okuduğun Kur'an'daki hiçbir noktalama işareti yok. Onu da geçtim. Senin şu anda okuduğun Kur'an günümüz Arapçasına meal edilmiş Kur'an. Yani Türkçe mealinden hiçbir farkı yok. Sadece tek farkı onun Arapça bir meal olması. Tüm bunları incelediğinde ve şunu da görüyorsun. Ya siz bile bile Yezid ve tayfası mantığında olan kişilerin, ki bunlara halife diyerek yüceltiyorsunuz. Bunlar peygamber soyuna düşmanlardır ve yaptığı eziyetler tarih kitaplarında vardır. Bakıyorsunuz Hazreti Ali'nin ve peygamber zamanında yazılmış sayfaların tamamını toplatıyorlar ve dikkat, orijinal birinci yazı bu Kur'an-ı Kerim sayfalarını toplatıyorlar ve bunları yakıyorlar. Şimdi de kalkıyorsun birisi bir kitapçının çıkarttığı Şu güne ait bir Kur'an-ı Kerim'i yaktığı zaman da yeri göğü inletiyorsun ama o gün orijinal Kur'an musaflarını yakanları da Hazret diyerek yere göğe sığdıramıyorsun. Sonra bütün Kur'an'ı kavramların içini boşaltıyorsun. Mesela kader gibi, hadis gibi kavramların içini boşaltıyorsun. Sanki bunlar farklı anlamda demiş gibi bize aktarıyorsun. Bir kere Kur'an'ın açık emri vardır. Allah'ın Kur'an'da bahsettiği hadislerden, diğer bir ifadeyle örnek olaylardan başka bir örnek olayı, herhangi birinin yaşadığı bir örnek olayı sen kalkıp da din diye anlatamazsın. Kaldı ki bu anlattığın şeyleri de Hazreti Peygamber'den 300 yıl sonra yaşamış birine isnat ediyorsun. Diyorsun ki o çok sahihtir ve o çok bilimsel mantıklarla bunları toplamıştır ve bizim karşımıza çıkartmıştır diyorsun. Halbuki adamın öyle bir kitabı da yok. Yani o adam da öyle bir kitap yazmamış. Hazreti Peygamber'den 500 yıl sonra kısım kısım uydurulmuş, Arap tarafından uydurulmuş sözleri sanki Hazreti Peygamber zamanında yaşanmış gibi, sanki Hazreti Peygamber yaşamış gibi anlatıyorsunuz. Siz bugün yeryüzünde İslam'a dair yaşayan bir gerçek mi istiyorsunuz? Bakacağınız tek bir şey var. Hala köy kültüründe yetişmiş dedelere, Alevilere gideceksiniz. Orada siz İslam'ı görürsünüz. Onun dışında hemen hemen hiçbir yerde İslam'ı falan siz göremezsiniz. Böyle kalkıp da Arap'ın anlattığı, işte Mısır'a dayanan, Hindistan'a dayanan, Arap Yarımadası'nın putperest inançlarına dayanan, bak bir daha belirtiyorum. Bugün sana İslam diye sunulan şeyler tamamen Arap Yarımadası'nın putperest kültüründen, geleneklerinden başka bir şey değildir. Dinle de, imanla da, İslam'la da hiçbir alakası yoktur. Ben namaz kılan insanlara hiçbir şey söylemiyorum. Namazlarını kılsınlar. Benim inanışım odur ki sen ne şekilde yaparsan yap Allah'a içtenlikle ve samimiyetle dua ediyorsan bu dua ister namaz ritüeliyle olsun, ister başka bir şekilde olsun, benim İslam'dan anladığım odur ki bu kabul olur. Ama sen kalkıp bunu bana İslam'ın ortasına koyar ve bunu dinin direği dersen, hem de Kur'an-ı Kerim'in tam karşısında bir ifadeyle, o zaman ben sana derim ki hadi oradan. Çünkü artık bıktık. Ya bu cahiller hiçbir şey bilmeden o camideki 3 tane cahil hocanın sözleriyle, ki onlar şu anki Amerika'nın ve şu anki Amerikan emperyalizmine boyun eğmiş sözde devletin memurları olduğu için, aslında özde Tayyip'in memurları olduğu için 10 yıllardır bu ülkenin içini boşaltmakta, kültürünün içini boşaltmakta, yahu rüşveti bile İslam'mış gibi göstermeye çalışmakta. Bunlar ar etmiyorlar. Artık sıkıldık. Artık bu cehalete karşı birleşme zamanıdır. Biz birleşmediğimiz sürece de bu cahiller kendilerini böyle İslam göstermeye çalışıp her türlü namussuzluğu, şerefsizliği yapacaklar. Ya bir İslam dediğiniz coğrafyalara bir bakın. Orada çok net göreceksiniz ya. Her türlü namussuzluk, şerefsizlik, pislik orada. Niye kardeşim bir Avrupalı buradan kalkıp da oraya iltica etmiyor?